1993 yılında kurulan Köksal Eğitim Vakfı, üniversite lisans öğrencilerine geri ödemesiz burs vermektedir. Burs başvuruları vakfın resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda 9 ay süre ile ayda 3000 Türk Lirası olarak ödenmektedir. Ayrıca her öğrenci için bir aylık burs tutarı olan 3000 Türk Lirası Kültür Sanat, İngilizce Eğitim Bursu olarak sağlanmaktadır. Erasmus süresince öğrencilere 200 Euro burs desteği verilir. Burs başvuru koşulları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, demokratik, laik cumhuriyete, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı olmak, lisans eğitimi için maddi desteğe ihtiyacı olmak, tam zamanlı ve sigortalı herhangi bir işte çalışmamak, başka bir resmi veya özel kurumdan burs almamak, Kredi Yurtlar Kurumu kredisi burs almanıza engel değildir. Uzaktan öğretim öğrencisi olmamak, müracaat tarihinde 25 yaşını geçmemiş olmak, yüz kızartıcı suçlardan mahkum olmamak. Sadece birazdan size sayacağım üniversitelerin belirtilen bölümlerinde 1, 2, 3, 4, 5. sınıfta öğrenim gören öğrencilerin burs başvuruları kabul edilecektir. Hazırlık öğrencilerinin başvuruları kabul edilmemektedir. Burs verilen üniversiteler şöyle: Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Hacı Bayram Veli Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi. Burs verilen bölümler: Mühendislik Fakültesi, Yazılım, Yapay Zeka, Sahne Sanatları, Bale, Opera, Tiyatro, Şan, Modern Dans, Konservatuvar, Çalgı Eğitimi, Caz, Bestecilik, Piyano, Ses Eğitimi. Güzel Sanatlar Fakültesi, Grafik, Heykel, Seramik ve Cam, Resim. Sonuçlar ilgili eğitim kurumlarına yazılı olarak, burs almaya hak kazanan öğrencilere ise telefon veya e-mail yoluyla bildirilir. Burs başvuruları 14 Ekim 2024 ile 25 Ekim 2024 tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.